Bu ülkenin valisi olarak bir şey yaptın mı? Hiçbir şey yapmadın. Konser iptal ediyorsun. Bu ülkenin derdiyle tasasıyla uğraşan bir sanatçının konserini iptal ediyorsun. Zonguldak valisi kim ya? Arkadaşlar bunu birisi bana söylesin ya. Ya neyse devam edelim hadi. Siz söylersiniz hadi. Hadi. Peki. Kimden emir alıyor bu insanlar ya? Neyin konserini iptal ediyorsun sen ya? 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı konserini iptal ediyorsun. 41